Merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Minecraft'ta yeni bir bölümle sizlerleyim arkadaşlar. Minecraft'ta şimdi yeni bir bölüm. Dün arkadaşlar göstermiştim. Dün müydü? Dünün videosunu göstermiştim. Size karakter nasıl yapacağımı göstermiştim. Evet arkadaşlar, karakterimizi oluşturmuştuk. Ya şeye oluşmuş, oluşturmuştuk. Neydi lan? Evet arkadaşlar, göster gösterdiğim gibi gözlerinizi beyaz yapalım. Herobrine olsun. Evet, Herobrine'imizden ve oyunumuza girelim. Dün video atmıştım. Dünün videosunu görmüştünüz. Oturum açmıştım arkadaşlar. Yeni oturum aç oturum açmıştım koyun şeklinde, bilmiyorum arkadaşlar. Oyunumuza geçelim. Bakalım yeni dünyamız nasıl bir oluşmuş. Arkadaşlar, kuş evcilleştirebiliyorsanız, yok kuşu evcil nasıl evcilleştireceğimi biliyorum. Yardım isteyenler yorumlara abi kuşu nasıl evcilleştireceğimi söylesin yorumlarda, ben açıklayacağım. Tamam mı arkadaşlar? Yorumlarda ben kendim açıklayacağım arkadaşlar yorumlara. Bütün kuş nasıl evcilleştirir, papağan var ya arkadaşlar, o Minecraft olan, o nasıl evcilleştireceğini hem size oradan söyleyeceğim arkadaşlar. Buradan göstereyim mi, oradan söyleyeyim mi? Tabi buradan gösterebilirim size, oradan da söyleyebilirim. Her yerden söyleyebilirim arkadaşlar. Kuş, kuş sizin arkanızla geliyor arkadaşlar. Sadece inek, koyun nasıl evcilleştireceğimi bilmiyorum. Bir tane de deve, deve samanla besleniyor diyorlar. Onu oradan yapabilirim. Arkadaşlar, Brawl Stars videosunu da istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Size gösterdiğim gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayvanlara davranın, iyi davranın diyor. Ben hayvan severim. Ee, şimdi ne yapıyorum? Ha, şurada bir tane ev yapmış, ev yapmak istemiştim. Burada kalmıştım. Hatta burada size göstereyim, böyle ev, büyük bir ev yapacaktım. Arkadaşlar yorumlarda yazabilir misin? İki kişilik nasıl oyuna girebilir? Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi burada, burada hiçbir şey yok. Yumurta nerede? Bizdeki yumurtalar nerede? Yumurtalar yok mu burada? Tamam, yumurta yoksa buradan yumurta bulabilirim. Arkadaşlar kuş yumurtası gerekiyor. Papa, evet, papağan var ya arkadaşlar, bu papağanı nasıl evcilleştireceğimi gösteriyorum size.
Şimdi bu otu alıyorsunuz arkadaşlar. Ot ve papağan. Dur evimize, evim neredeydi lan? Evimi göster unuttum. Arkadaşlar evimi kaybettim. Yapacağım. Ha şuradaymış. Tamam. Arkadaşlar papağan var mı? Papağan. Şimdi papağan neredesin papağan? Lan papağan yok. Tamam. Arkadaşlar bakın evcilleştir diyor. Oluşturmuştuk. Ne lan? Ha tamam. Seni de büyütelim dur. Sizi evcilleştireceğim. Tamam. Seni de evcilleştireyim mi? Evet arkadaşlar papağanın iki tane. Ne oluyor lan? Oha. Creeper sesleri geliyor. Evet arkadaşlar şu anda dur lan. Da game modda. Sadece şey. Evet arkadaşlar bu bölümde burada olacak, gördüğünüz gibi. Kuşlarımız bizim omuzumda. Şimdi gördüm arkadaşlar. Allah hakkı şimdi gördüm. Şimdi uyumalıyım. Kuşlar da benimle uyuyor. Evet kuşlar orada yemek yiyor. Evet kuşlara bakayım. Lan benim ne oldu lan? Ha ikisi de yanımda arkadaşlar bizi. Lan koyun sıçarım senin kafana. Git git git. Tamam. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar kuşlar sizin yanınızda. Yok olsalar da ama nereye gideceğinizi giderse onlar da oraya gidiyor. Gidiyor. Bakın kurt var şurada, köpek var, tavuk var, kuşlar adam. Evet arkadaşlar gösterdiğim gibi bugün video çok size bunu göstermiştim arkadaşlar, gösterecektim. Gösterdim de hatta arkadaşlar bir şey video, P U B G video istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz.
Eğer yirmi üç abone olursak güzel videolar olacak. yirmi üç abone ile biz büyüyeceğiz ve büyük bir aile olacağız. Evet arkadaşlar. Demiştim, dün demiştim arkadaşlar. Kanal, bilgisayarım gitti, telefonum yok olmuştu arkadaşlar. Telefonum kapanmıştı. Şarjı bitmişti, kapanmıştı. Şimdi şarjı yeniden yaptım. Arkadaşlar bu, burasını böyle görüyorsunuz ya. Diğer bölümlerde burası sizin ev, büyük bir ev olacak arkadaşlar. YouTuber evi olacak burası. Evet arkadaşlar, gör. Evet, konuştuğum kadar bu kadar değil arkadaşlar. Like atıp bildirim de açmayı unutmayın arkadaşlar. Kuşlar da nereye gidiyorsanız sizi takip ediyor. Bakın bu da arkadaşlar bu gerekiyor, bu da bu. İki tane gerekiyor. Üç tane bir şey şurada. Evet, kuşlarımız sadece şimdi bizim omuzumdan çıktılar. Evet tamam. İkisi de gelmeye devam etti. Dur. Lan, lan, ne oldu lan? Ha şimdi. Kalk. Aldım bunu. Evime gidiyorum. Arkadaşlar burası güzel bir kapı oluyor. Yol olacak arkadaşlar. Görün. Şuradan çıkacağım. Şuradan. Evet, şuradan. Şuradan. Evet. Evet arkadaşlar benim şimdi şimdi kuşlarınız tam bir omuzumda. Arkadaşlar bu sesler kim çıkartıyor bilmiyorum. Garip garip sesler çıkıyor. Bir bilgisayar buraya yapacağım ama modu indirmedim. Modu indirmedim. Bilgisayar modunu indirmedim. Ama burada ya, ya yalandan bilgisayar koyacağım ve buradan bilgisayar yapacağım. Arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz nasıl yapacağımı. Kuşlar bizim omzumuzdaydı. Şimdi uçtular gittiler. Hu, Allah düştük. Evet arkadaşlar düştük. Şimdi düşmekten. Şimdi şöyle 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 çık çıkar çıkalım arkadaşlar şöyle.
Kim toplamışlar? Ona teşekkür ederim.
Evet, aldık kuşlarımızı da.
Kim toplamış?
Kuşlarımızı aldık arkadaşlar, gidiyorum. Evet arkadaşlar, yatağımızı şuraya bir de böyle kalsın mı arkadaşlar? Söyleyebilirsiniz yorumlarda.
Köylü yavrum.
Evet arkadaşlar, aldık eti. Et gerekecek bize.
Lobiye. Yok. Bize
Evet arkadaşlar, yine karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi her şey yapalım. Arkadaşlar
Çok yaşa.
teşekkür ederim. Sen konuşabilirsin. Evet arkadaşlar, yanımda başka diyardan Pervaz var. Hoş geldin Pervaz.
Hoş geldin, sen de hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşlar affedersiniz, resmimizi gösteremiyoruz, yüzümü gösteremiyorum ama yüzümü niye gösteremiyorum diye söyleyeyim mi? Çünkü yüzümü gösteremiyorum çünkü ev neydi lan? Elimi elimi böyle tutuyorum, benim yüzümü kapatıyor. O bakımdan yüzümü kapattım. Arkadaşlar kuşlarımız hala omzumuzda, güzel Herobrine olmuş. Güçlerimiz de çok güzel. Tabii ki bu evi yapınca mod şey yapmıyorsun. Game mode dur burada yazabiliyor muydum? Ay yanlış yanlış yanlış.
Game Mode bir.
Evet.
Ha, efendim.
Ne dedin? Ne dedi lan bu? Ne dedi bu?
Ayarlara girebilirsin.
Burada ayarların ağzını sıçayım.
Tüm sohbeti sessize al. Sohbeti için metin okuma. Yazım küpünü.
Süper. Silelim şunu. Evet. Sanırım game mode'una çıkamadık. Maalesef arkadaşlar. Ama
Evini yapsana.
evini bu bölümde yapmayacağım kardeş. Bu bölümde yapmayacağım. Onlara sürpriz yapacağım. Büyük bir ev yapacağım.
Kimlere sürpriz?
Arkadaşlara sürpriz yapacağım. Muhteşem bir sürpriz olacak. Evet.
Kuşu beslesene.
Omuzumuzdan bir kuş çıktı. Evet. Omzumuzdan kuşu alalım. Omzumuzdan. Göremiyorum yoksa omzumuzda iki tane kuş var. Kendimizi arkadaşlar söyleyebilirsiniz yorumlarda, ben kendimi nasıl görebilirim bu telefondan, telefonumda beta sürümde nasıl kendimi görebilirim?
Beta sürümde.
Diğer bölümde de sizi, evet arkadaşlar, böyle mal gibi dolanıyorum. Yapacak bir bok da iş yok.
Evini yap.
Evini bu bölümde yapmayacağım demedim mi? Bu bölümde yok. İki bölümde. Evet arkadaşlar. Numaram da doğrulanıyor hesabım. Güzel videolar yükleyeceğim. Mesela şimdi uzun bir video çekeceğim. Bakalım numaram düzelmiş mi? Numaram arkadaşlar hiçbir şey yapamıyordum. Şimdi bile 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 yandı yüreğim. E, çok arkadaşlar, eğer numaram bir şey olur düzelmişse arkadaşlar, sık sık uzun videolar gelecek arkadaşlar. Uzun videolar gelecek sık sık. E, e, evet arkadaşlar, böyle sık sık uzun videolar, nasıl uzun, muhteşem uzun seri videolar gelecek.
Uzaklaş biraz.
Evet arkadaşlar, biraz hastayım da.
Şaka yapma.
Evimi bir kat yükselttim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atıp bildirimleri açmayı.
Bir de benim kanalıma abone olun.
Bir de kardeşimin kanalına link bırakacağım. Oradan abone gelebilirsiniz. Evet.
İngilizce V harfi sanki Bulgaria.
Başka diğer benden bulabilirsiniz arkadaşlar. Benim kanalımdan bulabilirsiniz.
Şimdi link bırakacak kardeşim.
Benim kanalıma abone olabilirsiniz. Ondan abone olabilirsiniz.
otuz sekiz abonem oldu. Abi.
Arkadaşlar bakın onun kanalı çok büyüdü. Bizim de alemimiz olacak. Ailemiz çok olacak. Gelişecek aile.
Başka ailesi yaptım ben kendime.
Baş, kardeşim başka ailesi yaptı. Şimdi arkadaşlar bakalım kimlik doğrulanacak mı yoksa
Arkadaşlar ben bu kızdan ayrıldım. Bana bir kız bulun.
hangi kızdan kardeşim?
Efe derken.
Neden?
Korktum lan, o neydi?
Zombi sesi. Neden ayrıldın?
Şaka yapıyorum.
Şaka senin ağzına sıçayım. Şey. Evet.
Bana göre iPhone on bir almak için para biriktiriyor.
Ulan sessiz ol, bu videoyu yüklüyorum yoksa sıçacağım, vallahi sıçacağım.
Zurnamızın zırt dediği yere geldik.
Evet arkadaşlar, zurnanın zırt dediği yeri şimdi gördük. Ben
Zombi öyle diyor bize İngilizce.
evet İngiliz şey zombi diliyle bize böyle diyor.
Ve ve diyor ki zurnamızın zırt dediği.
Sizin se, diyor arkadaşlar, sizin ağzınıza sıçayım böyle, işinizi tüküreyim böyle. Evet arkadaşlar.
Evet.
Damı da e, taştan olacak ama yapacağım, beraberlik yapacağım.
Taştan olacak.
Çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Yarın bekleyin. Yarın da bir, güzel bir video olacak.
Benim.
Linki de yorumlara bırakıyorum. Bay bay arkadaşlar. Güle güle.